Ve maç başlamak üzere. Şimdi çıktı, alamadı. Şehmuz şimdi verdi pasını. Cedi Osman üç sayılık atış. Cedi!
Üç sayılık basket.
Kolay bir basket oldu. Çabuk karşılık geldi. Şehmuz araya girdi. Topu çaldı Şehmuz. Şehmuz şimdi çembere gitti. Güçlü çıktı ve turnikeyi bitirdi. Şehmuz Azer. Furkan Korkmaz savunmasında. Sokolovski çembere gitti. Bir fake. Turnikesi isabet var. Sokolovski. Altalı devrildi. Furkan Korkmaz bakamadı ona. Onur Alp Bitim. Süre dolmak üzere. üç sayılık atış. Onur Alp Bitim. üç sayılık isabet. Mateusz Ponitka. Aronsel pota altı boş. İsabetli.
Aaron
Muhsin'e şimdi bir pas ve Ercan Osmani bomboş. Yakup Şenk'e doğru oynadı. Melih Mahmutoğlu alır almaz üç sayılık atışı. Melih Mahmutoğlu. Yakup Şenk verdi pasını, bomboş smaçla bitirdi Sokolovski. Sadık, Melih Mahmutoğlu. Sadık alır almaz üç sayılık deneme. Sadık Kabaca. Bravo Sadık. Ponitka aşağı indirdi. Blok geldi Sadık'tan. Furkan yön değiştirdi. Pasını verdi Yiğitcan Saybir. Çok güzel bir asist Furkan Korkmaz'dan. Mihalak bir kolu kullandı sanki orada. Balcerowski. Savunmasında üç, iki. Şehmuz yüksek bıraktı Şehmuz Azer. Aronsel üç sayılık atış. Bu da isabetli. Ercan geç kaldı. Şehmuz pasını verdi. Metecan Birsen üç sayılık atış. James Metecan Birsen. Bir kez daha hoş geldiniz N T V ekranlarına. N T V Radyo'da da savunma performansı önemli. Ponitka, Balcerowski, Furkan Altalı.
Alexander.
Fena savunmadı aslında ama Şehmuz önü açıldı bir anda. Şehmuz Azer güçlü bitirdi. Mihalak alır almaz. Üç sayılık atışı isabetli. Volski perdeye gelir gibi yaptı. Şenk'in pası Sadık Kabaca. Blokladı orada. Yiğitcan Saybir takip ediyor. Yiğitcan çembere gitti. Turnikeyi bıraktı. Yiğitcan Saybir. Oleniçak. Bir kez daha ise topu aldı. Hook atışı başarılı ilk yarıda da.
Dominic Olejniczak.
Şenk. Şenk. İsabet, üç sayılık isabet. Yakup Şenk. üç sayılık atış. Cedi. Cedi! Bravo Cedi! Furkan Korkmaz, Yiğitcan Saybir, Şehmuz Azer çembere gitti. Şehmuz Azer! Ah, çok şanssız. Ponitka geliyor, Balcerowski vermedi. Bir arkaya koşu ve basketi buldular. Mihalak oynadı üzerine. Bir de reverse geldi. Furkan Korkmaz! Bravo Furkan Korkmaz! Yiğitcan Saybir, Onur Alp Bitim yanında. Yiğitcan ve smaç geldi.
Ponitka düzeltelim. Sokolowski. Smaç Sokolowski. Şenk boş kaldı bir an. üç sayılık isabet Yakup Şenk. Evet, son topu kullanmayacağız. doksan dört yetmiş sekizlik skor.